Herkese yeniden merhaba. Ben e, Yazgı Hanım'ı buldum ve bırakamıyorum. <laughs> Sorulacak çok soru var. Söylediğim gibi e, fonksiyonel tıp hekimi Yazgı Kayabaşoğlu ile birlikteyiz. Ve şimdi önemli ve son bölüme geçiyoruz. Takviyeler ve detoks.
Evet. Hı hı.
Bütün bu bağırsak problemlerini konuştuk ve çözümlerinden biraz söz edelim. Sizin önemsediğiniz bir konu takviyeler ve detoks. Konunun çözümü noktasında sanırım, değil mi?
Hı hı. Evet.
E, takviyeler konusunda bence çok kafa karışıklığı var.
Hı.
Yararsız bulanlar ama mutlaka olmalı diyenler vesaire.
Hı hı.
Siz işin neresindesiniz?
Evet. Şöyle, takviyeler artık günümüzde bence olmadan, bir takviye kullanmadan yaşam, sağlıklı bir yaşam çok mümkün gözükmüyor. Çünkü biz geçmişe göre daha dezavantajlı bir durumdayız. Yediğimiz içtiğimizden tutun stres durumumuza göre, yani yediklerimizin kalitesi düşük, toprağın kalitesi düşük ve yeterli ölçüde vitamin, mineral alamıyoruz ne yazık ki. Tahlillerine baktığım, bazen şikayet bile olmayan, genel danışmanlık için başvuran kişilerde bile D vitamini eksikliğini yani yüzde seksen görüyoruz.
Çok sık.
Mesela Türk toplumunda zaten genetik olarak D vitamini üretiminde bir genetik bir durum var. Burada bir eksiklik çok yaygın. Kullanmamız yüzde yüz gerekiyor. D vitamini örneğin en temel, yine doktor kontrolünde kullanılmalı tabii ki. Ama hayat boyu destekler dönem dönem almak gereken bir durum.
E, şunu da çok duyuyorum. D vitamini eksikliği vücuttaki birçok fonksiyona etki ediyor aslında.
Hı hı.
Yani benim kilo vermemden iyi uykuya kadar birçok şeyi e, etkiliyor ki o yüzden eksikliği çok önemli.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Kesinlikle. Yani D vitamini düşük bir insanın sabah yataktan rahat kalkma şansı yok. Mutlaka e, yorgun uyanır, bağışıklık sistemi etkilenir. Hem sık hastalanır hem alerjiye daha yatkın olur.
Hı hı.
Kadınlarda yine hormon dengesinde çok önemli. D vitaminin etki etmediği, hatta vitamin değil hormon diyoruz artık.
Hayati.
Olmazsa olmaz bir takviye.
Siz
İhtiyaç olduğunda mutlaka veriyoruz.
siz değer aralığını ne, ne, e, ne öngörüyorsunuz? Ne olmalı?
Hı hı. Burada özellikle hastalarım testlere bakıyorlar. O şu referans aralığı dışında herhalde sadece bunda bir problem var gibi düşünüyor ya da çevremdeki insanlar. Biz oradaki referans aralıklarını hekimler olarak onlara bağlı kalmıyoruz değerlendirirken.
Hmm.
Örneğin herhangi bir şikayeti olmayan, çok semptom göstermeyen bir durumsa D vitaminini ellili altmışlı değerler kabul edilebilir. Ama bir otoimmün hastalığı varsa, alerjisi varsa ya da biz bir tedavi sürecindeysek, genel olarak sağlığı ortalama değil de biraz daha ideal düzeylere çıkarmayı hedefliyorsak seksen yüz aralığında tutmaya çalışıyoruz.
Hmm. Hmm.
Özellikle otoimmün süreçlerde D vitamininin daha yüksek olmasını istiyoruz. Yani bunu bir tedavi edici vitamin olarak görmek gerekiyor ki öyle zaten. Yani bana gelen değeri altı, on, on beş hastalar bile var. E, ama hani bir şekilde öyle yaşamaya alışmış. Yani evet, ben hep yorgunum. Yıllarca böyle yaşayabiliyor hastalar. Ama ben hayata ve hastalarıma öyle bakmıyorum.
E, neden daha iyi yaşamayalım ki, neden daha sağlıklı, daha uzun yaşamayalım ki diye baktığım için orada optimum tutmaya çalışıyoruz.
Peki D vitamini gibi hayati öneme sahip vitaminleri sıralayabilir misiniz? Neler olmalı hayatımızda?
Evet, yani böyle bir, iki, üç diye sıralayamam. Benim için ilk üçü, çünkü bir önem sıralaması yok. D vitamini, magnezyum ve omega üç diyebiliriz. Bu üç takviyeyi herhangi bir özel durum yoksa genel olarak hepimizin kullanması gerekiyor.
Standart.
İhtiyacımız var çünkü özellikle magnezyumda D vitamini gibi vücutta yüzlerce önemli görevi var ve eksikliğini çok fazla görüyoruz.
Evet.
Kas ağrılarından tutun kan şekeri dengesine, genel bağışıklık sistemi aktivitelerine kadar çok fazla görevi var. Omega'da şu modern hayatta maruz kaldığımız stres, inflamasyon dediğimiz vücuttaki o savaş durumu ya da bir otoimmün süreç, yani basitin, en basitinden bir alerji şikayeti olan kişide bile mutlaka desteklenmesi gereken takviyelerden biri. Özellikle bağırsak problemi yaşayan hastalarda omegasız olmuyor. Çünkü omega alımımız çok az, omega üç alımımız. Çok balık tüketmiyoruz ya da doğru pişirme teknikleriyle biz o gıdaların içerisindeki omega üçten faydalanamıyoruz. D vitamini, magnezyum, omega üç diyebilirim.
Omega'yı tepeye koyuyorsunuz. Geri kalanlarını spesifik problemlere göre, ölçümlere.
Evet. Evet.
B, B grubu vitaminlerin çok önemli olduğunu duyuyorum.
Hı hı.
Biraz önce sohbetimizde probiyotik ve prebiyotiklerden söz ettiniz, dikkatli kullandığınızı söz ettiniz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Biraz diğer önemli vitaminleri ve probiyotiği de açar mısınız?
Hı hı. Evet. Burada tabii diğer e, alttaki vitamin mineralleri e, biraz ihtiyaca ve duruma göre seçmek gerekiyor. Çünkü herkese her takviyeyi kullanamayız. Binlerce farklı takviye var. <clears throat> Vitamin mineral harici de çok farklı takviyeler var. Özellikle B grubu vitaminler yine eksikliğini B on iki ve folik asit başta olmak üzere çok sık gördüğümüz durumlar. Kan tahlilinde bunlara bakıyoruz ve yine aynı D vitamini gibi bunlarda da çok ciddi eksiklikler gözlemliyorum. Burada B vitaminlerini çoğunlukla kompleks olarak desteklemek, yani B bir, B altı, B dokuz, B on iki hepsini birlikte desteklemek daha doğru oluyor. Özellikle alerji ve yine otoimmün hastalıklarda veya biraz daha detoksu desteklemek için, bağışıklık sistemini desteklemek için B grubu vitaminlerini kompleks olarak vermek daha doğru oluyor. Onun haricinde cilt problemleri varsa, alerjiler varsa yine çinko burada çok önemli bir takviye. Yine eksikliğini çok görüyoruz. İşte saç, tırnak kalitesinden, cilt kalitesinden eksikliğini zaten görüyoruz, gözlemliyoruz. İyot eksikliği çok fazla. Yine ben hastalarımda genellikle iyot bakıyorum. Orada da özellikle yine kadınlarda ve tiroid problemi yaşayan kadınlarda, başka durumlarda da olabiliyor ama yine iyot eksikliğini Türkiye'de çok çok sık rastladığımız bir durum selenyumla birlikte.
Ee, yemeklerde kullanılan tuz aslında önemli bir konu değil mi?
Hı hı.
Bize yıllarca tuzsuz yiyin, tuzsuz yiyin denildi ama o da çok ezber bir bilgi sanırım.
Çok. Hı hı. Evet. Evet, biraz ezber. Evet, tuz kısıtlamamız gereken hastalıklar ve durumlar var. Ancak tuza da vücudumuzun ihtiyacı var.
Büyük.
Evet.
Elektrik sistemini çalıştırıyor değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani tuzun, sodyumun belli oranda olmaması aslında vücuttaki bir sürü e, problemi tetikleyebilir.
Kaba tabiriyle.
Burada özellikle iyotlu tuz kullanmak, zaten tuzlarımızın çoğu iyot, iyotlanıyor. Ancak bizim sodyuma e, burada ciddi bir e, ihtiyacımız söz konusu. Ama tabii ki yine tuz miktarını da e, belli bir dengede tutmak gerekiyor. Aşırı tuz tüketiminin de bir takım yan etkileri olabiliyor.
Selenyum dediniz.
Evet, selenyumun da yine tahlillerimizde baktığımız,
Genelde pek a, a, göz ardı edilen bir
evet, eksikliğini hani diğerleri kadar çok sık görmesek de özellikle iyot eksikliği olan hastalarda birlikte e, takviye etmek daha doğru oluyor.
hmm. seyrediyor.
E, yine otoimmün problem, tiroid problemlerinde bu minerallerin eksikliğini görüyoruz ve bakmak e, ihtiyaca göre de belirli sürelerde, burada hani bunların hepsini doktor kontrolünde ve belirli aralıklarda kullanmak gerekiyor. Bunlar kontrolsüz kullanımlarında özellikle iyot ve selenyum başka problemlere neden olabiliyor. Onları da takviye etmek gerekiyor. İyot eksikliği de yine çok ciddi e, metabolik problemler yol açabiliyor.
Ben şeyi de çok duyuyorum, demirle ilgili sorunlar.
Hı hı, hı. Evet, demir özellikle kadın hastalarda çok önemli. Eksikliğini çok sık görüyoruz. Erkeklerde genelde kadınlar kadar sık görmüyoruz ama elli yaş ve üzerinde gördüğümüz durumda mutlaka bir ileri araştırmanın yapılması gereken bir durum. Kadınlarda tabii adet döngüsüyle azalan bir süreç olabiliyor veya sindirimimiz iyi olmadığında, mide asidimiz eksik olduğunda, bağırsaklarımız sağlıklı vitamin mineral emilimi yapamadığında demir de ilk eksikliğini gördüğümüz mineraller arasında. Ve demir eksikliği bazen demir değerlerimiz normal olsa da depo demirimiz eksik olabiliyor.
Hmm.
Ve aynı şekilde cilt kalitesi bozulabiliyor, saç dökülmeleri olabiliyor. Özellikle kadınlarda demir eksikliği olduğu durumda dirençli kilolar, yani o enerji mekanizmasında çok önemli bir yeri olduğu için kadınlar demir eksikliği olduğunda kilo veremeyebiliyorlar.
Veremediğim dört kilonun sebebi.
<laughs> Pek yani direkt eşittir öyle demeyelim e, ama evet, şüphelenebiliriz.
<laughs> Şaka yapıyorum. Bir şüphelenelim.
Yani detoksumuz bozuluyor. Zaten halsizlikler, yorgunluklar, çarpıntılar, onlar çok klasik e, semptomları olabiliyor ve artı anksiyete, depresyon, yani demir eksikliği yaşayan kişiler daha e, kolay depresyona yakalanıyorlar.
Hmm. Vücudun eksikliklerine bir bakmak lazım mutlaka.
Tamamlayacağız, evet. <laughs> Bunları tamamlayacağız mecbur. <laughs>
Probiyotik de önemli bir konu. Oraya da bir değinelim.
Evet.
Sonra detoksu sormak istiyorum. Detoks da sizin çok önemsediğiniz bir konu çünkü.
Tamam. Evet. Probiyotikler bağırsak sağlığımız için çok önemli. Faydalı bakteriler ve bu bakteriler genellikle yediklerimizden, probiyotik gıdalardan aldığımız ve bağırsaklarımızdaki kan şekeri dengesinden tutun, onların salgıladığı bir takım maddelerle birlikte genel sağlığımıza çok pozitif etkileri olan bakteriler. Burada herkes probiyotik kullanmalı mı? Hayır. Duruma göre, çünkü bunların bir sürü çeşidi var. İçerisindeki miktarından, alt gruplarından, suşlarından uygun olanları seçmek ve duruma göre kullanmak gerekiyor.
Hmm.
Örneğin çok genel olarak bir bağırsak sağlığımız bozulduğunda, bir ishal ya da bir gıda zehirlenmesi yaşadığımızda bunları hemen akut olarak probiyotiklerle daha kolay kontrol altına alabiliyoruz.
Hmm.
Ancak uzun vadede bağırsak sindirim problemi yaşayan hastalarda ya da bazen dirençli Kiloları olan obezite problemi yaşayan hastalarda o bağırsak mikrobiyatasının düzenini sağlamak için probiyotiklerden, prebiyotiklerden yararlanabiliyoruz.
E, sohbetimizde şey dediniz, SIBO e, yaşanıyorsa e, hemen probiyotik önermiyorum dediniz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biraz dikkatli kullanılması gerekiyor galiba. Her durumda hemen ya da e, herhangi bir problem yok, ben bağırsak floramı düzenleyeyim, gideyim probiyotik alayım da yanlış bir e, yaklaşım galiba.
Hayır, evet. Hı hı, hı hı. Evet. Kesinlikle yanlış. D vitamini, magnezyum, omega üç gibi değiller özellikle probiyotikler.
Hmm.
Onları kullanabiliriz belki ama burada duruma göre, ihtiyaca göre ve varsa bir hastalığa göre seçmek, bir hekim kontrolünde kullanmak çok önemli. SIBO'da kullanmıyoruz çünkü zaten gaz ve şişkinlik durumu oluyor kişilerde. Probiyotikler bunları tetikleyebiliyor uygun suşlar seçilmediğinde.
Yanlış verilirse.
Önce o bağırsak problemlerinin farklı takviye ve beslenme süreciyle kontrol altına alınması ve uzun vadede gerekli e, suşlarla destekleyebiliyoruz tabii ki. Ancak hemen değil ya da şişkinlik yaşıyorum bir probiyotik alayım gibi iki kere iki dört bir mekanizması yok ne yazık ki probiyotiklerde.
Yok. Hı hı. Ben şimdi hemen detoks konusuna geçmek istiyorum.
Tabii.
Detoks vücudumuz için çok önemli ama bildiğimiz detoks sularıyla da yapılan ya da vücudu aç bırakmayla yapılan bir süreçte değil sanırım, değil mi?
Hı hı. Hiç değil hem de. Hatta onlar detoksu daha da kötü etkileyebilirler. Ee, öyle limonlu su içtim, yeşil sular yaptım, aç kaldım, detoksumu çalıştırıyorum demek e, çok doğru değil.
Hmm.
Burada da yine e, sağlık matematik gibi işlemiyor ne yazık ki. Çok popüler tabii ki, hani işte sabah e, limonlu suyla güne başlıyorum, detoks yapıyorum gibi. Keşke öyle detoks yapabilsek. <laughs> İşimiz çok kolay olurdu bizim.
Ben, ben iyi hissediyorum. Bir zarar da yok değil mi?
<laughs> Yok, bir zararı yok.
Sabahları limonlu su içmek çok hoşuma gidiyor.
İçebilirsiniz. Yani midenizi limon rahatsız etmiyorsa içebilirsiniz.
Hmm.
O alkalizasyonu arttıran bir şey. Ama yeterli mi detoks için? Tabii ki hayır. <laughs> Detoks çok kompleks. Karaciğer e, sisteminin belirli fazları var ve onların detoksta kullandığı pek çok vitamin, mineral ve e, mikro besinler var. E, vücudumuzun bazen aç kaldığımızda detoks destekleyebiliyoruz ama bazen bu mikrobesinleri vermediğimizde detoks yapamıyoruz. O yüzden sadece aç kalmak ya da sıvı beslenmek detoks demek değil. Bazen kadınlarda aç kalmak e, hani hormonal dengeyi de bozarak aslında detoksu kötü etkileyebiliyor.
Hmm.
O yüzden burada detoks için, yani tıbbi bir detoks ve işe yarar etkili bir detoks için mutlaka bir hekim, sağlık profesyonelinin desteği almak şart.
Genel geçer nedir en basit haliyle? Ne yapmak lazım detoks için?
Detoks için ne yapmak lazım? Detoks vücudumuzdan aslında atılması gereken maddelerin, yani hiçbir şey yemesek bile vücudumuzun kendi kendine ürettiği bir takım hücrelerimizin atık maddeleri var.
Toksin.
Artı gıdalarla aldıklarımız var, toksinler de üretiyoruz. Bunların uygun şekilde havada aldıklarımız zaten, evet, sigara içenlerin mesela örneğin aldığı kimyasallar vesaire, bunların vücuttan atılabilmesi gerekiyor.
Havadan aldıklarımız var. Sözünüzü bölüyorum. Kullandığımız kremler, bir sürü şey.
Hı hı, evet. Kozmetikler aynı şekilde. Özellikle bu hani endokrin yükü de fazla oluyor. Hormonal dengemizi de bozabiliyor deterjanlar, kozmetikler ya da Mutfak malzemeleri, teflon tavalar, onlar da aldığımız ağır metaller <laughs> vücudumuza bir yük.
Hmm. <laughs>
Ama vücudumuzun bunları temizleyebilme kapasitesi var çoğunlukla.
Hmm.
İyi beslendiğimiz durumda, stres aksımızı düzenlediğimiz durumda genel olarak sağlıklı bir kişi bunlarla baş edebiliyor. Tabii ki belli bir maruziyetin altındaysa. Ama yük çok arttığında, metabolik bir hastalığımız olduğunda, iyi beslenmiyorsak, doğru gıdaları vücudumuza vermiyorsak ihtiyacımız olan gıdaları, ki burada özellikle protein ve sebzeler çok önemli, bir takım sebzeler çok önemli detoksu destekleyen.
Hmm. İyi beslenilmiyorsa.
Detoks fazlarımız zaten yeterli çalışmıyor. Artı sigara içiyorsak, stresliysek, kötü uyuyorsak detoks fazlarımız ne yazık ki karaciğer detoks fazlarımız bloke oluyor. Kabızsak sıfır detoks <laughs> yapıyoruz diye sıfır demeyelim ama e, detoks yapamıyoruz gibi bir şey oluyor.
Sıfıra yakın.
Mutlaka oradaki problemleri çözüp ihtiyacımız olan parametreleri adım adım ilerletmek gerekiyor.
E, en basit ne öneriyorsunuz detoks için?
Basit bir şey öneremiyorum <laughs> detoks için. Ancak detoks problemi varsa onu biraz kan tahlillerinden ve kişiye sorduğumuz işte örneğin kahve içiyorum uykumu çok kaçırıyor.
Hmm.
Gece uyuyamıyorum veya e, alkol alıyorum hemen uykum geliyor gibi diyen kişilerde koku hassasiyeti.
Koku hassasiyeti.
Aynen.
Bende o, o da var bu arada.
<laughs> Evet. Bu detoksun bir göstergesi olabilir. Tek başına budur diyemem.
Hmm. Anladım.
E, ancak işte cildimizin çok kolay morarması gibi detoks durumunu genel olarak bir değerlendiriyoruz. Orada e, belli fazları var demiştim karaciğer detoksunun.
Hmm.
Orada hangi fazda problem varsa ona yönelik bir takviye e, programı yapmak şart e, ve beslenmeyi daha temiz hale getirmek. Özellikle o birkaç aylık dönemde paketli gıdalardan, pişirme yöntemi kötü olan işte kızartılmış fast food gıdalardan uzak durmak, protein tüketimimizi biraz arttırmak, amino asit destekleri uygun durumlarda kullanmak gerekiyor.
Hmm.
Ancak vücudumuzu en basit olarak söyleyebileceğimiz şey olursa şunu özetleyebiliriz. Vücudumuza devamlı bir gıda girişi sağlamamak aslında detoksumuzu destekleyen bir şey. Yani günde iki ana öğün veya üç ana öğün şeklinde beslenmek, bazı durumlarda bazı günlerde tek ana öğün yapmak örneğin ve atıştırmalık yapmamak aslında karaciğerimizi ve sindirim sistemimizi rahatlatan, daha temizlenmesini kolaylaştıran bir süreç diyebiliriz.
Hmm.
Yani devamlı bir atıştırma halinde olmak vücudun hep sindirimle uğraşması demek.
Yoruyor.
Yani sindirim bir bitmeli ki detoks yapabilmeli vücut.
Hmm.
Temel olarak böyle özetleyebiliriz.
Hmm. E, Siz e, şey de önemsiyorsunuz. Ter atmak, sauna, spor önemsediğiniz su içmek.
Evet. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle öyle. E, su tüketimimiz çok önemli. Uygun hastalarda herhangi bir kontraindikasyon yoksa sauna şahane bir detoks yöntemi. Terlediğimizde hem o sıcaklık maruziyetiyle vücudumuzun detoks sistemlerini çalışıyoruz hem de cilt yoluyla, cilt çok büyük bir alan ve oradan da toksin atılımını sağlıyoruz.
Hmm.
Yapabilen kişilerde E, haftada bir iki sauna şahane bir detoks des-, destekleyicisi. Artı egzersiz, yani egzersiz de doğal bir detoks.
Hmm.
Yani adım adım gitmek lazım yani. Biraz egzersiz yapalım, biraz vücudumuzu aç bırakalım. Eğer ciddi bir detoks sistem problemimiz varsa orada gerekli takviyeleri, beslenme, e, süreçlerini bir, e, hekimle birlikte yönetelim. Adım adım.
Süper. Bence harika oldu. Ee, benim için çok bilgilendirici bir video oldu.
<laughs> Teşekkürler. <laughs> Teşekkür ederim.
Umarım sizin için de olmuştur.
Umarım.
Çok teşekkürler tekrar Yazgı Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Yeni videolarda görüşelim.
Görüşmek üzere.
Bay bay.